Açılış öncesinde stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Sertaç Ekeke bizlerle birlikte Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Sertaç günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi bugün aslında veri akışına baktığımızda daha sakin bir gün. Asıl Perşembe ve Cuma belirleyici olacak bundan sonrası içinde.
Doğru. Doğru, doğru.
Ee, ve ons altınla gümüşün onsunda da sert hareketleri takip ettik. Biraz hani ikiye ayıralım. Hem emtiayı konuşalım hem e, pay piyasasını ele alalım isterim. Nasıl bir gün olacak pay piyasası açısından? Merkez Bankası ne yapar? Davaya ilişkin piyasa ne bekliyor?
Ee, davaya ilişkin tedirgin. Yani şundan kaynaklı tedirgin. Bu sene aslında plan program dışında olan çok büyük gelişmeler yok. Yani İsrail, İran gene bence hesaplanabilir risklerden bir tanesiydi. Trump'ın evet çok agresif bir jeopolitik risk haritası döneminden geçiyoruz ama bizim için aslında pozitif bir dönemden geçtik. Biz burayı da ıskaladık. Bizim oyunumuzu bozan tek şey içerideki siyasi haber akışı oldu. Yani e, özellikle Türkiye piyasası beklemediği yerden siyasi bir risk gördüğü zaman bunları çok sert fiyatlayan e, yapılardan biri ve biz dışarıdan para akışını da bir miktar bu yüzden kaybettik dönem içerisinde. Şimdi bundan sonraki dönemde yine o böyle Demokles'in kılıcı gibi tepemizde o tedirginlik yaratıyor. Yani bir an önce aslında oradaki sükunete ihtiyacı var piyasanın. Fakat eskisi kadar sert fiyatlamadığını, e, belirli yerlerde sakinlediğini görüyoruz. Ancak para girişinin önündeki o kesinti olduğu için, çünkü bütün bu iyi senaryonun arasında iyi bilançolar geliyor, fiyatlarken temkinli davranıyor. İşte para akışı konusunda zaten bir e, beklediğimizin altında bir para girişi var. Hem yabancı tarafında belli bir denge sağlanıyor, hem yerli yatırımcı zaten hani son iki senedir canı sıkkın. Diğer taraftaki pozisyonlarından biraz bozmakta e, ya da işte o pozisyonları bozmak istemiyor. E, o yüzden totale baktığımızda aslında orası böyle bir ince tedirginlik, ya olmasa keşke boyutunda, ama esas bence katalizör ya da esas dikkat etmemiz gereken Merkez Bankası kararı olacak. Çünkü Ekim ayı genelde e, Eylül'den yüksek gelen enflasyonlarıyla, oranlarıyla meşhur bir ay. Özellikle giyim kısmı devreye girecek. İşte eğitimin bir miktar farklılıklarını yaşayacağız burada. Fakat bu sefer şöyle bir şey var. Merkez Bankası veri setine biraz daha hakim giriyor. Hani o ölçümlemeleri çok iyi önden yapıyor. İki, bir hani oraya bir esküz düştüler. Bir ya biz kayıt dışı ekonomiyi içeriye doğru yazıyoruz diye. O yüzden ben hani acaba yüz elli üstü yapıp piyasayı bir miktar rahatlatabilecek bir durum var mı? Bir sinyal etkisi yaratmak isterler mi diye de böyle bir e, iyimser taraftan bakmaya çalışıyorum. Ama şu an işte maksimum yüz elli baz puanlık bir indirim bekliyoruz. Pas geçmesi belki akademik olarak doğru. Hani ben sıkı para politikasıyla devam ediyorum imajı açısından. Fakat orada şöyle bir artık can dayanmaz noktaya geldik. Reel sektör, özellikle KOBİ tarafı, yani nasıl Amerika'da Russell yukarıya yönlü rekorlar kırıyor, KOBİ tarafına döndü hikaye. Bizde KOBİ tarafı can çekişiyor.
Orta sınıf zaten geçim derdinde ciddi sıkıntı yaşıyor. Yani reel sektörle gerçekten enflasyon savaşı arasında bir karar vermemiz gerekiyor. Burada büyüme ve optimum tarafta istihdamı korumaya mı bir adım atmanın dönemi geldi? Yoksa enflasyonda ben altı ay daha çok sıkı gideceğim, bunu iyice öldüreceğim noktasında mıyız? Açıkçası bir karar aşaması. Ben Merkez Bankası ne yaparsa yapsın yirmi beş on dokuz bandını tutacağını düşünüyorum enflasyonu. Yani bizim orada kalıtsal bir enflasyonumuz var. Ben yirmi beşin altına bile gelirken çok zorlanacağımız kanaatindeyim. O yüzden de ben artık yavaş yavaş reel sektörün ve istihdam sorunlarının altını çizip şu faiz indirimlerinin bir miktar daha dengeli gitmesi gerektiği. Yani en azından o patikadayız imajının verilmesi lazım.
Peki e, Sertaç, senaryo üzerinden gidecek olursak, şimdi burada az önce KOBİ'lere, sanayiye dikkat çektin. Yani burada bir faiz indirimi gelse de sonuçta krediye e, ulaşım ve orada kanalların açılıp açılmayacağı konusu var. Yani hani bu bir başlık.
Kesinlikle.
Yani o yüzde kırkı az önce bahsettik, hani bir psikolojik seviye ama bu psikolojik seviyenin altına gelse de neticede diğer adımlar atılacak mı atılmayacak mı konusu var.
Doğru. Doğru.
Mesela buna nasıl bakıyorsun? Ayrıca diyelim ki Ekim toplantısını pas geçti. Kasım'da toplantı yok, enflasyon raporu sunum var. Bütün mesajlar verildi. Aralık'ta mesela ne kadar alanı kalıyor ve kalan alanını Aralık'ta işte hepsini kullanıp da piyasaya farklı bir mesaj verebilir mi? İşte yılı daha da işte piyasa açısından. Çünkü bu bir etki yaratacak sonuçta değil mi zincirleme?
Hı hı.
Yılı yüksek kapatabilmek açısından.
Evet.
Mesela bu senaryoların da ağırlığı var mı?
Burayı pas geçerse, hani Keynes'in bir sözü var ya, uzun vadede hepimiz ölmüş oluruz. O bizim için ölmüş olacağımız senaryo. Neden? Çünkü borsa tarafındaki ana fiyatlama mekanizması hala bankalardan geçiyor. Ya borsa İstanbul demek eşittir bankaların rallisi demek. Yani diğer kağıtlar ne yaparsa yapsın, ne kadar endeks ağırlığı olursa olsun, Türk Hava Yolları o tahtı alamadığı için bir türlü Aselsan'dan da, Aselsan'ın da yorulduğunu düşünürsek bankacılık bizim hala kaderimizi belirleyen noktalardan bir tanesi. Şimdi ben bankacılığın en kötüyü gördüğünü, bu çeyrek bilançolarının beklentilerden bir miktar daha iyi gelebileceğini, hatta kapanışı da çok iyi yapabileceklerini düşünüyorum. Hani bu hem yönetimsel olarak çok güçlü olmalarından kaynaklı hem Türkiye, Türkiye bankacılığının önemli bir e, sınavı iki binli yılların başında atlattığını düşünüyorum. O yüzden bankacılık tarafında bence şu an pozisyon arttırma dönemi. Eğer e, faiz pas geçerse bankacılık üzerindeki baskı devam edecektir. Aslında ilk hamle bu taraftan geliyor. Senin dediğin gibi sanayinin rahatlaması konusunda şöyle de bir sıkıntı var. Türkiye kompozisyon değiştiriyor. Herkes gibi değiştiriyor. Biz ne yapıyoruz? Emek yoğun sektörlerden çıkıyoruz. Ser, sermaye yoğun, hatta teknoloji yoğun sektörlere doğru kaymaya çalışan, savunma sanayinin, otomotivin ön plana çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Bu bir tercih. Ve bence aslında doğru olabilecek de işte tekstilden çıkıyoruz. Herkes tekstil konusunu artık e, ayyuka çıkarmış durumda konuştuğu için söylüyorum. Bence burada bu işin çözümü tarım politikaları ama tabii ki daha iyisini düşünüyorlardır. E, istihdam, çünkü bizde otuz milyon bir iş, atıl iş gücü de var. Yani iş de aramıyor, e, ekonomiye katkısı da yandan, e, yastık altında da ciddi bir para duruyor. Yani bunların katılması aslında bir Türkiye daha edecek kadar bir ekonomiyi biz saklıyoruz köşede, daha atılda tutuyoruz. O yüzden bunların totali için evet bir dönüşüm bence gerekli. Fakat şunu e, hani en azından KOBİ'ye E, bu para musluklarının ben eskisi kadar açılması gerektiği kanaatinde değilim. Bunun bedelini ödüyoruz. Zaten Nobel neden yıkıcı yaratıcıya verildi ya da Schumpeter'i hatırlıyoruz. Türkiye gibi ülkeler genel olarak sistemin tamamı batırması gereken sektörleri batırmadı. Ucuz kredi, o bu arada da patronların da işine geldi. Aldı krediyi, koydu mevduata, koydu işte dövize, diğer tarafta koydu hisse senetlerine. İş hariç her şey gelişti. Ama işi geliştirmeye çalışan ya da sektörü güncellemeye çalışanlar beynin parmaklarını geçmedi. O yüzden aslında herkesin bir elenmesi gereken, bir doğal seleksiyon olması gereken dönemden geçiyoruz. O batırmadıklarımızın bedelini ödüyoruz, o ucuz krediler. Ama şu an optimum fayda gerektiren ve dönüşüm geçirmek istediğin sektörlere doğru paranın akması lazım. Bu arada borsada da şöyle bir kanal açıldı. E, patron satışları çok konu oluyor. Fona devirip oradan satışlar geliyor. Patronlar para bulamadıkça bu sefer borsanın dengesini bozmaya başladılar. Borsa işleyişinin dışında bir nakit merkezi haline dönüşmeye başladı. Bu da çok tehlikeli. Yani biz aslında her şeyin e, yanından dolaşmayı çok severiz zaten. Yanından dolaşıyoruz. O yüzden normale dönmek önemli. Fakat ben kredi kanallarının böyle paldır küldür iki bin yirmi altının birinci çeyreğinden önce açılacağını düşünmüyorum. Orada bile paldır küldür değil. Gerçekten optimum faydayla dağıtmamız lazım. Biz bunun geçmişte çok ciddi bedellerini ödedik. Yani oradan parayı alıp doğru kullanabilenleri hani böyle alkışlamak lazım. Gerçekten çok absürt kullanan insanları ben birebir gördüm, tanıyorum yani.
Peki senin bu üzerinde durduğun e, tablonun piyasaya yansıması nasıl olur? Yani bugün özelindeki faiz kararı öncesinde e, borsa, yani cumadan itibaren tabloyu alacak olursak on binlere kadar geldi. on bini denedi ama yine yeni bir e, sıçrayışla birlikte dün on bin dört yüz on bin beş yüz otuz bandında hareket etti.
Evet. Bankalar bir böyle kendine geldi. Sigorta iyi bilanço getirdi.
Ne fiyatlanıyor şu anda yani?
Şöyle on bin yüz bence önemli bir seviye. Neden? Benim çok dikkat ettiğim tek, teknik bir seviye iki yüz otuz üç günlük üstel ortalama oradan geçiyor. Benim için çok önemli bir kılavuz. Ben onun üstünde kaldığım süre boyunca olumluyumdur. Yani onun altındaki piyasada pozisyon alma konusunda ciddi şüphelerim var. Ben onun üstünde düştükçe biriktiririm. Hani endeks tarafında onu söyleyeyim. Onun altı benim için ciddi anlamda portföyleri gözden geçirmeye. O yüzden on bin yüzden dönüşün bu denli reaksiyon yaratması benim hesabım, kitabım içerisinde vardı ve hala benim için çok önemli bir seviye. Ee, bunun altındaki kaymalarda da birkaç günlük kapanış ciddi tehlike yaratır benim baz senaryom içerisinde. Neyi fiyatlıyor? Aslında şunu fiyatlıyor. Bir bankacılık bilançoları iyi gelecek. Yavaş yavaş bunlar fiyatlıyor. Bankacılıkta çünkü eskiden ne diyorduk? yüzde onlara on beşlere bankacılık olmadan hani bir yükseliş hareketi olmaz. Köşeye atalım. Fakat ziyadesiyle cezalandırıldılar. Ben özellikle finansal tarafın hala portföylerde yüzde elliyi geçmesi. Yani şu anki pozisyonda sigorta, bankacılık, aracı kurum ağırlığının yüzde ellilere, hatta buna holding ekle yüzde altmışlara çıkması gerektiği kanaatindeyim. Ee, şu an gene o oyuna dönüyoruz. Yani bil, Bil, evet, burada tabii ki risk taşıyacağız.
Bu orta riskli bir portföy mü peki?
Neden risk taşıyacağız? Merkez Bankası eğer olası bir senin dediğin gibi senaryonun dışına çıkarsa burası gene baskı altında kalır. Sigortacılık hariç. Ben sigortacılığın gideceğini, aracı kurumların da özellikle gideceğini tahmin ediyorum. Ama burada kağıt sayısı çok az aracı kurumlarda. Şimdi baz senaryoda ne değişebilir?
Ee, Merkez Bankası yüz yüz elli yapsa sen T L'den vazgeçer misin böyle bir faizle? Hayır. Yani aslında pozisyonu çok değiştirecek bir durum yok. Onu bence yapması lazım. Hani evet, enflasyon mesajı açısından tam tartışırız ama piyasanın şu an can suyuna ihtiyacı olduğu dönemde T L'den dövize geçişi tetikleyecek bir faiz indirimi mi? Hayır. Ve ben o senaryoların içerisinde şu altı ila sekiz puan arasında hep reel faiz makası bırakıyor ya gerçekleşen enflasyona göre. Burada tabii en önemli senaryo şu. Bizi ne yukarıya rally yaptırır, neyi bekleriz? Enflasyonda beklediğimizin ötesinde iyimser bir senaryo. Ee, eğer böyle bir data setine sahip olursa Merkez Bankası Ekim için beklemiyoruz. Ya da Kasım Aralık'ta beklediğimizin üzerinde bir aşağı yönlü hareket olursa faiz beklediğimizin üzerinde aşağı iner ve bu ciddi bir rally imkanı yaptı. Bu olmaz. yüz yüz elli bandında devam edersek ben on bin yüz hattının bizi koruyabileceğini e, ve Merkez Bankası gene de zirvede seneyi kapatacağını düşünüyorum borsanın iyi gelecek bilançolarla. Bizim bu seneki senaryomuzu bozan, yani çünkü dövize de akacak bir yer yok, altında da nispeten düzeltme var. Para girişleri sorunlu da olsa artık buralarda Kasım Aralık'ta biz severiz Kasım rallilerini, o Kasım rallisini yapacağız. Buradaki baz senaryomuzu bozan tek şey içerideki haber akışı oldu. Yani biz belki başka bir şey konuşacakken o siyasi risk hikayesi bir fiyatlandı. O gün bugündür de, çünkü neden? Aslında haber akışının efekti fiyatlı. Biz faizi arttırmak zorunda kaldık. Rezerv ettik. Bunu, bu duruma düşmeseydi başka bir şey konuşabilecekken başka bir şey konuştuk. Ama yine de ben zirveye doğru bir kapanış bekliyor olacağım. Merkez Bankası pas geçmezse. Pas geçerse çok başka bir senaryoya doğru ilerliyor olacağız.
Peki şimdi merkez ve işte cuma günkü takvimden sonra acaba yoğun bir şekilde bilanço konuşur muyuz? Çok bilanço fiyatlaması da görmedik. Bilanço fiyatlaması görür müyüz acaba? Arkadaşlarım o bilanço takvimini de ekrana getirsinler. Mesela e, hani hep seninle de konuşuruz finansal dönemlerinde. Sürpriz pozitif yaratma potansiyeli olan sektör var mı? Yani mesela banka, e, sanayi, savunma, bunları hep konuşuyoruz ama işte enerji, gıda, perakende.
Evet. Gıda perakendelerin döneminin geldiğini düşünüyorum. Şimdi üç sektör şu ana kadar aslında fiyatlara destek olmadı. E, havacılık şu ana kadar aslında işlerin iyi gittiği, karlılığın baskı altında olduğu bir, bir dönemden geçtik ve havacılık fiyatları aslında yansıtmadı. Ben hala ziyadesiyle cezalandırıldığını düşünüyorum ama gene karlılık özellikle uçan, uçan firmalar için FAVÖK'ler düşük gelebilir. FAVÖK verimliliğinde sıkıntı yaşayabilirler. Gene orada kısa vadeli bir baskı olsa da ben havacılığın bu işin içerisine katılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, orada T A V fark yaratabilir. İki dönemdir yatırım yaptığı için bilançosu fark yaratıyordu. T A V'da bence hikaye dönebilir. İki, iletişim. İletişim beş G özellikle ihalesini o kadar sert fiyatladı ki, o kadar büyük baskı yaptı ki, ki ödemeler gerçekten iyi hatırı sayılır bir e, alana yayıldı ve ayrıca beklediğimizin de düşüğünde ulaşabildiler o teknolojiye. Bence iletişim oyunun içerisine girecek. Burada seninle biraz önce paylaştığın gıda perakendesinin de bence dönemi geldi. Neden? Enflasyon muhasebesinden en çok zeval gördüğünü düşündüğüm sektörlerden bir tanesi. Çünkü çok garip amortisman maliyetleri yazmak zorunda kaldılar. İki, bu sektör hala büyüyor. Türkiye'de ender büyüyor dediğimiz sektörlerden bir tanesi gıda perakendesi.
Ee, ben burada özellikle Ülker, Migros, BİM hattının oyuna girebileceğini, Ülker'in biraz daha volatil olduğu için dikkatli olması gerektiğini ama BİM ve Migros'un defansif özellikleriyle portföyde bir şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Ha burada ne var? Son dönemde diri duran, zaten iki senedir hiç harekete katılmayan şokta bile tepki hareketi görüyoruz ki onun bilançosu bile bir miktar bu sefer toparlanabilir. Son olarak değinmek istediğim konu şu. Enerji tarafında hala çok seçici olmak lazım. Enerjide mesela Aksen gibi şirketlerin dinamiklerini görüyoruz. Son dönemde daha diri geldi. Enerji tabii hamle yaptı ama genele yayılan bir enerji fiyatlaması için henüz erken. Orada böyle dönem dönem fark yaratan şirketi bulmak lazım. Ama totalde iyi bir dönem geçirdiğini düşündüğüm ve beklediğimizden iyi giden bir otomotiv var. Ben özellikle orada ihracat kası güçlü bilançoların iyi gelebileceğini düşünüyorum. Ee, son olarak ekleyeceğim içecek. Hani gıda perakendesinde içeceksiz de boş geçmemek lazım. Orada da içecekte de geçmiş dönemde biraz baskılı bilançolar geldik. Orası da yani genele baktığın zaman aslında fena bilanço almayacağız.
Şimdi kısa kısa yapacağım, biraz daha derinleştireceğim.
Tamam.
Ee, süremizin de sonuna geliyoruz ama kısa kısa ile böyle biraz daha anlamaya çalışalım. Banka finans özelinde mesela net faiz e, marjı bu çeyrek toparlanır mı, daralmaya devam eder mi?
Ee, burada daralmaya devam eder.
Peki bankalarda kamu tarafı mı daha güçlü sonuç verir, özel bankalar mı?
Şöyle özel bankalar daha iyi sonuç verir ama toparlanmaya bakarsan kamu daha ciddi toparlayacak kendini.
E, mevduat yarışında maliyet baskısı mı ağır basar, komisyon gelirleri mi destek olur?
Komisyon gelirleri.
Finansal sektör için bu çeyrek stabil mi yoksa fırtınalı mı geçer?
Yok, stabil.
Peki e, bu bilanço döneminde banka hisseleri mi öne çıkar, sanayi hisseleri mi?
Banka.
Şirketler için ciro büyümesi mi daha zor, karlılığı korumak mı?
Karlılığı korumak.
Bilanço sezonu sürpriz pozitiflerle mi geçer, kar realizasyonuyla mı? Şimdi az önce saydığın sektörleri ama hani sonuç nasıl olur sence?
Ee, bence sürprizlerle geçer. Yani pozitif bir bilanço dönemi bekliyorum ben.
O zaman e, bu finansallar yıl sonu rallisini destekler mi, frenler mi?
Ee, beklentim o. İşte o yüzden yirmi üçü benim için önemli. Merkez pas geçmezse iyi bilançolar alacağız.
Peki defansif hisseler mi, büyüme hikayesi mi?
Ee, Blue, ben artık blue chip dönemi olduğunu düşünüyorum. Blue chiplerin büyüme hikayesi. İşlerin iyi gittiği blue chiplerde kalmak lazım.
Peki.
Her, her sektör değil ama işlerin iyi gittiği sektörlerde durmak lazım.
Yoğun gelen bilançoların ardından yeniden görüşmek dileğiyle Sertaç.
Anlaştık. <laughs> Anlaştık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Değerli izleyenler, şimdi kısa bir ara vereceğiz.